Arkadaşlar herkese hayırlı günler. Bugün çarşambadan pazar hazırlığına başladık. Lahanalarımız kapuska olmuşlar. Bakın. Tam bir kapuska. Ama bıçağı getirmedim. Bıçağı alayım. Kestim biraz. Gördüğünüz gibi burada da bunlar temizlenecekler. Ee, dışını hisarları temizlenecek. Lahanalarımız artık dürülmüş. Kapuska olmaya başlamış. Ve hatta olmuş. İşte keselim. Çok, çok uzun. İnanın kesilmiyor. Ay. Ağaç gibi koku. Ay çok şükür. En sonunda kestim. Ay çok büyük. Lahana çok büyük. Gerçekten çok büyük. Ay elim tartmadı. Hadi bakalım. Bakın. Bakın. Şimdi haftaya keserim. Çok fazla kesmeye gerek yok. Zaten kestim. Nasıl? Ay bu da dürülmüş ama. Oh. Fazla kesip de ziyan etmeye gerek yok. Görüyorsunuz. Lahanalarımız güzel. Buraya ıspanak ektim. Ispanak, marul. Burada ıspanak var. Gördüğünüz gibi büyümeye başlamış. Otumuz, sapımız böyle. Ben bugün ıspanak topladım. Oh. Yoruldum. Vallahi gerçekten çok yoruldum. üç kutu ıspanak topladım. Ee, <clears throat> normal toplamış olsam dört kutu hemen hemen. Çünkü üzeri küfelerin üzerinde yarım kufe ıspanak daha var. O kadar doldurdum. Gördüğünüz gibi ay tutulmadı. Yaprakları kopuyor. Oy. Koca lahana. Görüyorsunuz. Bayağı bir büyük. Nasıl kaldıracağız bakacağız şimdi. Ya Allah ya Bismillah.